Ne haber? Ne haber kız? <laughs> Mama getirdim sana. Dur da getiriyorum. Sen orada dur. Oraya koyacağım. 60. Afiyet olsun. Evet, güzel gözlüm benim. Güzel gözlü oğlum benim. Gel bakayım gel. Gel bakayım. Yeşil gözlüm benim. Gel gel. Sana mama nerede yersin? Gel oğlum gel. Gel bakayım gel. Gel şuraya koyuyorum gel. Gel buraya koyuyorum gel. Gel gel. Gel bakayım gel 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 hadi. Hadi. Köpekten korkma. Köpek buraya gelemez. Heh, sen karnını doyur.
Eski buzdolapları, eski çamaşır makineleri, eski fırın ve ocaklar alınır.
Gel hadi. Koş bakayım. Hı. Afiyet olsun. Koş. Koş. Gel. Gel bakayım. Gel güzelim gel. Gel bakayım gel. Koşun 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 koşun. Hani tüylü niye gelmedi? Gelin bakayım. Gel. Gel. Dur kızım sakin olun sakin olun sakin olun. Hepinize yetecek kadar var. Gel. Gel. Orada orada önünde önünde. Durun. Durun bir müsaade edin. Bir müsaade et. Bir müsaade et kızım. Bir müsaade et. Dur. Ha, şöyle bir çekil. Ha, tamam hadi. Gel. Koş koş koş. Koş tüylü aşkım benim gel. Kürklü aşkım benim gel. Sen nerelerdesin gel bakayım. Gel bakayım sen nerelerdesin? Özledin de beni. Özledin de beni. Evet size mama getirdim sana ve arkadaşlarına. Sana ve arkadaşlarına mama getirdim. Ha? Hadi. Hadi bakayım. Hadi. Hadi kuzum hadi hepinize yetecek kadar var. He kuzum he güzel kuzum benim. Maşallah minnoş gelirim. Ben de seni seviyorum kuzum. Ben de seni çok seviyorum. Maşallah. Hadi bakayım.
Ben pay alıyorum da.
2-3 aydır bakıyorum burada kalabalık var.
Bunlar benim kedilerim.
Duruyorum burada maşallah. Gel. Gel bakayım gel.
Eline sağlık.
Gel. Gel bakayım.
Şöyle de verelim.
Gel bakayım. Yok kaplarda veriyorum zaten tabaklarda. Hadi. Hadi bak. <laughs> Maşallah maşallah. Gel gel kuzum sen de gel hadi gel. Çok şükür çok şükür. Kızım neredesin sen? Kızım sen neredesin? Kızım haftalardır yoksun sen. Gel bakayım. Gel bakayım neredesin sen şükufem benim. Güzel kızım benim. Ben ne kadar üzüldüm. Kışta kayboldum diye, soğuklarda öldüm diye ben ne kadar üzüldüm kızım. Çok üzüldüm senin için. <laughs> Oy, iyi ki geldin. Maşallah maşallah kızıma. Tamam kızım tamam kızım. Tamam benim aşkım şükufem. Dur sana mama vereceğim. Dur dur acele etme. Ye kızım benim, ye güzel kızım. Doya doya ye. Vallahi korktum kız. Kaç haftadır yoksun sen. Heh, ne güzel kızım benim. Oy güzel kızım benim. Aşkım benim. Şükufem benim. Maşallah iyi gördüm seni. Bakımlı gördüm, temiz gördüm, sağlıklı gördüm. Hep böyle kendine iyi bak tamam mı kızım?
<laughs> Yabanım benim. <laughs> Kızından mı geldin? Torunçeğinden mi geldin? Bak hele aynı kendisi gibi yapmış. Kendisinden yapmış bir tane daha. He, he kızım gel. O da bebekti. Yaban bebekti. Yaban torun oldu bu da şimdi. He. He. Gelin hadi bakayım. Hadi bakayım.
Arabadan tanıyor bu canımı.
Hadi. Durun. Hadi başlayın. <laughs> Güzellikler.
Ne yapıyor? Ne yapıyor? Başka bir şey yapıyorlar.
Taşınıyorlar.
Taşınıyorlar.
Gel. Gel bakayım gel. Burada var, burada var gel. Hadi. Hadi. Hadi bakayım.
Şey var da seven seveni biliyor diye yok.
Güzel kızım benim. <laughs> Torunçeme bak, torunçeme bakın. <laughs> Kızım <laughs> beni çok mutlu ediyorsun torunçem. <laughs> Annesinin kopyası. Afiyet olsun. Benim kızlarıma bakın. Benim güzel kızlarım benim. <laughs> Allah'a emanet olun. Şefkatli annem beni bekliyor. Şevkom. Gel oğlum. Gel kızım. Gel. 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 Şefkatli annem benim. Gel bakayım. Güzel annem benim. Gel bakayım. Hadi. Hadi. Pisiler nerede? Ha? Pis, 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 pis. Ha, pisiler ses verdi. Ha, iyi anlaşıyor mu hala pisilerle? He kuzum gel. Bakın bakın arkadaşlar görüyor musunuz? Bakın pisilerle. Oy, oy, kuzum benim. Tamam. Tamam kuzum tamam tamam bebeğim benim. Tamam tamam güzel kuzum benim. <laughs> Şefkat annem, Şefkat annem size iyi bakıyor değil mi? Hı? Maşallah maşallah. Güzel annem. Gel. Gel kızım. Et. Et kurusu. Hadi. Hadi. Et kurusu kızım. Hadi. <laughs> Hadi. Hadi bak bir tadına gel. Minnoşkeme bakın. <laughs> Al. Gel kızım. Hadi bakayım. Oh, sen şunu ye. Al. Sen de bunu yiyeceksin. Tamam. Tamam. <laughs> Sen buradan ye. Tamam. Güzel kızım benim.
Kuzum gel. Gel. Gel gitme gel. Gel. Gel hadi. Durmuştum ben de tam senin için durmuştum. Müsait miydin yemek için? Gel bakayım. Gel. Gel kuzu. Gel kızı. Güzel kızım. Gel bakayım gel. Şurada ye. Şurada betonda ye. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel hadi. Hadi. Dur et de getireyim sana dur. Bir müsaade et kızım dur. Bir müsaade et. Gel. Gel tamam ben de seni seviyorum gel. Gel ben de seni seviyorum. Ben seni daha çok seviyorum kızım gel. Tamam. <laughs> Sevgi gösterisi. Al kızım. Hadi bakayım tamam tamam tamam. Tamam tamam kızım. Güzel kızım benim hadi. Afiyet olsun. Sevebilir miyim ben de seni? Sen beni sevdin ya. He? Teşekkür ederim. Afiyet olsun. Allah'a emanet ol. Çok mu özledin? Çok mu özledin beni? He? He? Dükkanı mı özledin? Hadi bakayım. Maşallah kızıma. He, hemen biliyor, yolu da biliyor. Dur. Koymadım daha mama. He. <laughs> Gel aşağıda aşağıda gel. Gel bakayım. Gel aşağıda yiyeceğiz hadi gel. Gel bakayım hadi. Maşallah. Maşallah kızıma benim. Güzel kızım. Emelim benim. Ömer babamın emaneti. Ömer babamın oğlu. Koş bakayım gel. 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 Aynı, aynı babası. Gel oğlum gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel oğlum. Gel. Gel benim yakışıklı oğlum gel bakayım gel. Hadi gel. Hadi oğlum gel. Gel bakayım. Hadi. Maşallah. Çöpte kahvaltı yapıyor bizim bıdılıklar. Pisi pisim. Gelin buraya bakayım. Gelin. Gelin. Gel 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 gel. Oraya arabanın altına niye giriyorsun? Arabanın altına niye giriyorsun? Çekil oradan. Bak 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 bak. Gel gel pisi pisi. Gel bebeğim. Gel. Gel kuzum gel gel. Bebek nereye gitti? Sarı bebek. Gel gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Gel kuzum benim. Gel benim güzel kuzum benim. Gel. Gel bebeğim. Sarı bebeğim gel. Ne yapıyordunuz çöpte siz sabah sabah? He? He? Ne yapıyordunuz çöpte? Gel. Gelin bakayım hadi. Heh, maşallah maşallah şöyle temiz temiz bir şeyler yiyin. Gel. Gel oğlum gel. Gel kuzum gel sen de.
Hadi. Günaydın Pamuk annem. Nasılsın? <laughs> Tamam annem gel. Hadi. Gel. Gel annem gel. Gel şuradan gel. Bugün güzel tabağımız kalmadı. Şundan idare et.